Özgün Oyuncular sunar.
Öğrenmeyiciler.
Öğrenmeyiciler.
Adama bak, daha oğlunun sesini bile tanımıyor. Hala tanıyamadın mı? Benim ben Ali çocuğunuz.
Hiç bu kadar gülmemiştik.
Ağlanacak halimize.
Bu duyguyu bilirim. Ben de alışkanlıktan içiyorum.
Öğrenmeyiciler oyunu ülkemizde milyonlarca öğrencinin gündelik sorunlarını ele almaya çalışan iki perdelik bir kabare komedi oyunudur.
Dün ilkokulun yollarında koşarken, sonra da ilkokulun karnesini
Geçmişte birçoğumuzun yaptığı bazı yaramazlıklar deyince aklımıza hemen kopya çektiğimiz sınavlar, tuvalette sigara kaçamakları ve karşı cinsle flörtler gelir.
Ulan şu sigara paketiyle gelme okula.
Derslere kimse dikkat etmiyor.
İndir lan şöyle.
Öğren bitmiyor, öğrendiğin yetmiyor.
Bu ne lan? Utanmıyor musun? Lan analarınız babalarınız size
Yetmiyor.
Dostum burcu,
Ancak değişen dünya ile birlikte okul sıralarındaki öğrencilerin geçmişteki masum yaramazlıklarının yerini çok tehlikeli yeni aktiviteler aldı.
zevkin borcu olmaz. Alma Reventula Dostun burcu, zevkin borcu olmaz.
Bu yeni oyunumuzda gençleri tehdit eden uyuşturucu sorunu gündeme alındı. Trajikomik olaylar zincirini kimi zaman ağlayarak, kimi zaman gülümseyerek izleyeceğimiz bir oyun hazırlandı. Seyirciyi de sorumluluğa davet eden oyunumuz herkesin iyiliğine olsun. İyi seyirler.
İyi seyirler.